Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri, duyguları, eylemi, sizin aslında ona karşı şu andaki düşünceleriniz, duygularınız, eyleminiz ve sonuçta ilişkinin ana merkezini görmek için bir çekim yapmak istedim. En sonunda da böyle bir karar aşaması olarak birkaç kartta çekip orayı da böyle kapatmayı düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi önce gözlerimizi kapatıyoruz. Deste seç olmasa bile. Gözlerinizi lütfen kapatınız. Derin bir nefes alıp verin. Birkaç kere bunu yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye odaklanın, onu hissedin. Onun en güzel anınıza gidin ya da hayalini kurduğunuz bir an varsa onun hayalini kurun. Sonra gözlerinizi açın ve tamamen buraya odaklanın. O mis gibi enerjilerinizi de lütfen buraya yollayın. Bakalım şu anda birbirinize karşı enerjilerinizde neler var? Tabii ki her şeyin başı nedir? Niyet. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Enerjileriniz enerjim olsun. En doğru bilgiler bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman size doğru şifa ile birlikte aksın. Şimdi hem onun enerjisine, duygularına, düşüncelerine şöyle hepsini ayıracağım ama ilk genel enerjisel olarak bir bakmak istiyorum. Hem ona hem size. Sol taraf aklınızdaki kişi olsun. Sağ tarafta siz olun. Bakalım onun enerjisi, sizin enerjiniz tekrar. Aslında melek kartını sonradan çekecektim ama bir tane ona, bir tane size almak istiyorum. Bu ilişkiyle ilgili. Hani böyle ne düşünülüyor? Yani ilişkinin formatı aklınızdaki kişide ne durumda, sizde ne durumda gibi çekeceğim bu sefer. Hemen açacağım. Size de bakayım. Siz ne kadar pozitifseniz aklınızdaki kişi de o kadar negatif arkadaşlar. O kadar net ki kartlar. Şöyle bir saniye. Şöyle birazcık daha şöyle yapalım. İyice görün lütfen.
Şimdi bakın, ben dedim ki enerjisel olarak ne durumda aklınızdaki kişi, siz ne durumdasınız? Şimdi o tamamen dediğim gibi negatifte, siz tamamen pozitiftesiniz. Şimdi burada diyor ki aklınızdaki kişinin zihinsel olarak büyük karmaşaları var. Sizinle ilgili veya işte hayata dair sevgisi var ama o istem dışı bir hareketler yapıyor. Çünkü onda diyor kaybetme korkusu var. Yani sizi kaybetmek olabilir. Hayata dair bazı şeyleri kaybetmek olabilir. Özgürlüğünü kaybetmek olabilir. Yani hep diyorum ya, hikayenize göre alın burada. Bu kişi de tamamen kaybetme korkusu onda olumsuz tavırlara neden oluyor. İstem dışı hareketlerde bulunuyor. Birden yükselebilir. Böyle birden küsebilir, birden sırtını dönebilir, birden sessiz kalabilir aklınızdaki kişi ki sanki şu anda da böyle bir durum olabilir. Hatta bazılarınız mesela ilişki formatınız neyse ne, devam eden ilişkiler için de şunu söyleyeceğim, şunu diyebilirsiniz. Neden şu anda böyle davranıyor? Neden bu kadar sessiz? <clears throat> Yani içinde çözemediği şeyleri böyle agresiflikle size sunuyor olabilir. Aslında başarılı olmak isteyen bir karakter. Biraz da bir şey daha söyleyeyim mi? Affedicilik yönü zayıf bir karakter. İnat, böyle kolay affetmiyor olabilir. Huysuz ve dengesiz biri gibi görünüyor. Çok özür diliyorum. Hani bazen bana diyorsun şimdi zaten düşünceler, duygular ve eylemi tek tek okuyacağım ama onunla ilgili. Fakat burada bunları söylemek istiyorum. Yani enerjisel olarak zor bir karakterle berabersiniz. Arada böyle tuhaf davranışlar sergiliyor olabilir. Çünkü sizin üzerinizde baskı kurmak istiyor. Birazcık onda tam burada obsesif var ama ben bir narsizlik de aldım yani aklınızdaki kişide. Benim dediğim olsun. Korkularından dolayı kendini böyle güvene almaya çalışıyor olabilir. Sizi özlüyor. Özlem de aldım nedense. Mutluluğunuzu özlüyor. Mesela diyor ki seninle atıyorum şöyle günlerimiz vardı. O tarz bir özlem alıyorum. Yani mutluluğu özlüyorum diyor. Keşke diyor tekrar o süreçlere dönebilsek. Ben galiba bir şeyleri diyor çok iyi yapamadım ama sonra dönüyor. Bambaşka bir insan olabiliyor burada. Size dönüp baktığımda ise enerjisel olarak bence çok temiz bir enerjidesiniz. Zaten o yüzden buradasınız. Bayıldım size. Bayıldım, bayıldım. Zaten çok seviyorum enerjinizi. Siz mesela takipçiler sayfanın etkileşimini ona göre arttırıyor. Şimdi şöyle anlatacağım. Şimdi hep beraber buraya geliyoruz. Birilerimizin enerjisi daha yüksek, diğerlerine de böyle yukarıya kaldırıyor. Enerjisel olarak böyle kademe kademe ya enerjiler.
O yüzden mesela bakın burada diyor ki siz tekrardan ona karşı yükseliyorsunuz. Onu affedicisiniz. Sizde çünkü çok böyle sabit fikirlilik yok. Siz mutluluk aslında odaklı bir karaktersiniz. Bu kişi birazcık sizin dengenizi bozduğu oluyor burada bakın. Ama siz ona şifa veriyorsunuz. O size birazcık karamsarlık veriyor. Sizin tek istediğiniz bir şey var. Ya gel gel sarılalım. Yani çok kötü şeyleri konuşmayalım. Duygularımızı paylaşalım diyor olabilirsiniz. O kadar naif, o kadar böyle asilsiniz ki. Yani eril olun, dişil olun, bayıldım. Kesinlikle size bayıldım. Ve size şunu da söyleyeceğim. Enteresan bir şey alacaksınız. Böyle içinizde resmen güneş doğacak. Resmen. Şimdi anlatacağım. Bakın burada güneş kartım var. Şöyle kaldırayım anlayacaksınız. Bakın şimdi. Burada çağların şifacısının içindeki güneşi görüyor musunuz? Ve burada baş melek Ariel'in elindekini görüyor musunuz? Şimdi bak. Siz çok bağımlılık çalıştırmış olabilirsiniz ama siz sevdiğiniz zaman tam seven bir insansınız. Ve bunun mükafatı da tabii ki evren tarafından veriliyor, verilecek. Güneş doğacak. Size güneş doğacak. Bayıldım. Şimdi aklınızdaki kişinin tabii ki sizinle ilgili duygu, düşünceler, eylem ve en sonda ne dedik? Karar. Şöyle bakalım. Düşünceleri, duyguları, eylemi. Şöyle bir evokla da taşlandıralım. Duyguları böyle çekmek istedim. Ay o düşünceleri çok özür diliyorum. Duyguları, eylemi. Siz bu arada lütfen aklınızdaki kişiye odaklanın. Sürekli onu düşünün, onu hayal edin. Bakalım düşünceleri onun size karşı, duyguları, Eylemi. Şimdi hemen açalım kartlarımızı. Ha, bir de pardon. Her birine bir Rumi alacağım. Onun düşünceleri, duyguları ve eylemi için. Önce düşünceleri için en son açacağım. Duyguları ve eylemi. Hadi bakalım. Kahvemizden bir yudum alalım. Ve hemen onun önce düşünceleriyle başlayalım. Buluşmak istiyor arkadaşlar. Düşüncelerinde çok fazla sizinle buluşmaktan keyif aldığını ve o anları düşündüğünü gösteriyor bana. Ve diyor ki bir anlaşma yapmalıyız. Ben kendimle çatışmaktan çok yoruldum diyor. Zihin karmaşası yaşıyor. Zaten düşüncelere baktık. Düşüncelerinde kavga ettiğini görüyorum. Çünkü özlemi var. Sinsice sizi seviyor. Asla da bitirmiyor. Siz onun cennete açılan kapısısınız. Düşüncelerinde bunu çalıştırıyor. Yani ben diyor evet diyor sinsice seni seviyorum. Bazen sizi yoruyor olabilir. Bak düşünce olarak da zihinsel olarak karışık bir insan. Ve burada sizi yorabilir. Şimdi hepsini açalım öyle konuşalım. Of, duygulara bakın. Masumca seviyor ya. Duygularını niye bitmiyor, niye yok edemiyor bilmiyor. Ama burada irade dışı, bu kişinin irade dışı tavırları olduğunu söyleyebilirim. Şimdi duyguları tekrar anlatacağım. Eylemine bakalım. Sizi inatçı buluyor gibi hissettim. Şimdi tabii, aa ne kadar güzel. Bunları en son açacağım. Şimdi düşüncelerinde <clears throat> kendisiyle çatışıyor çünkü bir özlemi var size karşı. Böyle bir yerlerden de hani sizi stalkluyor veya haber almaya çalışıyor olarak da görünüyor. Kendisi böyle normal koşullarda uzaktan bakıldığında çapkın bir enerjide olabilir. Aslında tatlı dilli, böyle barışçıl. O yüzden de etrafında başkaları olabilir veya başkalarının olmasını seviyor olabilir. Biraz politik bir insan olabilir. Zihninde de çünkü normal koşullarda sizi kırıp kırmadığını da düşünüyor. Yani bu kişi eğer çapkınlık yaptıysa, eril olsun dişil olsun, sizi kıracak bir şey yaptıysa sanki bunun pişmanlığını da yaşıyor. Çünkü geçmişe dair bir özlemi var ve düşüncesinde diyor ki bu bir gerçek aşk. Çünkü ben seni bitiremiyorum. Benim en büyük sırrım Diyor zihninde sensin. Seni bitirememek. Tutkusu çok yüksek size karşı. Bencil bir karakter olduğu için size ihanet etmiş. Yani ihanet derken biriyle ihanet etmek demeyelim oraya. Şöyle de alabiliriz orayı. <clears throat> Çok pardon. İşte söz veriyorlar, tutmuyorlar ya. Bu da bir ihanettir. Bambaşka konular olabiliyor. Yani ihanet derken illa üçüncü şahıs almayalım ama böyle pişman bir zihninde pişmanlık yaşayan, buradaki bazı size yaşattığı durumları keşke keşke olmasaydı diyen bir aklınızdaki kişi var. Gerçek derin bir düşünce tarzı var. Size karşı çünkü tutkusu çok yüksek ama sinsi ve bencillik de çalıştırıyor. Yani düşüncelerinde bile hala, demin de dedim ya valla o bak hep kartlar doğru konuşuyor. <clears throat> Bitirmeye çalıştığı şey bir sizi bitirmeye çalışmış düşüncelerini bitirememiş. Şimdi kendisiyle ilgili bir savaş veriyor zihninde. Sanki diyor ki bu kavgayı bitirmem lazım. Adım atmalıyım alıyorum ben buradan. Veya size verdiği sözü tutmalıyım enerjisi alıyorum bağlantı olarak. <clears throat> Şimdi duygulara baktığımda bitmeyen senfoniyle geldi. O diyor ki yani ben diyor senin gözünde bitmemeliyim. Sen benim gözümde asla değerini kaybetmiyorsun. Ben acayip bir kafa karışıklığı yaşıyorum. Hala da böyle masumca seninle ilgili hayaller kuruyorum. Duygularında çünkü bir duygusal olarak bağınız çok yüksek olarak görünüyor. Mesela o üzüldüğünde anlık olarak kalbinize böyle bir daral geliyorsa, nefesiniz kesiliyorsa bu aklınızdaki kişiden olabilir. Çünkü o bir bağ kurmuş sizinle, yani siz onunla böyle değişik bitmeyen böyle bir melodiniz var. Ruhlarınız dans ediyor desem. Aslında bu şekilde geliyor. Onun duyguları var. Ama bunları göstermekle ilgili gerçekten problemleri de var. Ve burada o duygularından yeniden doğmak istiyor. Yani <clears throat> burada aldığım en büyük enerji duygularımdan, şuralara da tabii sonra bakacağız da, ben diyor tekrardan seninle yeniden doğmak istiyorum diyor. Biz galiba nazara geldik diyor. Ya da birinin atıyorum kötü bir müdahalesine geldik. Tabii bunlar hep savunmadır arkadaşlar. Buralara çok takılmayın. Hepimizin vallahi aklı fikri var. Seviyorum diyorsan bir şeyin sevginin de değerli olması için onun kıymetinin korunması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi burada diyor ki duygularımla acayip çatışıyorum. Korkularım var, önümü göremiyorum, psikolojik problemler yaşıyorum. Çünkü sana karşı çok yoğun duygum var. Ve burada Şöyle bir şey var eylemde, görünür olmak var. Kendini doğru ifade etmek istiyor. Ve gelecek arkadaşlar, sessizse sizin beklediğinizden emin olduğunda veya sizin onu affedeceğinizden emin olduğunda veya işte hikayenize göre alın. Şu an hangi formattaysanız o formatı düzeltmek, onarmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sizin gücünüze inanıyor. Dikkat ediyorum burada. Eylemde birazcık zorluklar var. Ama burayı aşacak olarak görünüyor. Hani bu zorluklar, mesela siz çok değerlisiniz onun gözünde. Bundan eminim. Bundan %100 eminim. Çünkü kaderinde belki de böyle biriyle karşılaşmadı. Hiçbir zaman belki de hayatına böyle biri denk gelmedi. Ve diyor ki sen benim için çok değerlisin. Eşsizsin. Senden başka gerçekten hiç kimse beni etkileyemez. Tamam ben bir hata yaptım. Tamam ben belki bir şeyleri yanlış götürdüm. Doğru aktaramadım. Ama diyor ben burada, sen benim için eşsizsin ama ben hala adım almıyorum. Yani şurada alıyorum, görünür olacak. Bir şekilde kendini gösterecek. Yani ben buradayım, beni gör yapacak ama şöyle adım sıkı sıkı bir gelme var mı diyecektim. Evet. Aşık arkadaşlar. Yani aşık insan da gerçekten bir şeyleri göze alır. Çabalayacak yani. Çabalaması gerekiyor. Güneş de doğacak. Burada bir sıcak bir ortam söyleyebilirim size. Tabii ki zaman içerisinde şekillenecek. Şimdi bakalım Rumi'nin burada. Mesela onun düşüncelerinde Rumi ne dedi? Düşüncelerinde acılar var. Sizi üzdüğü için acı çekiyor olabilir. Biraz bencil dedik ya, biraz egoist bir kişilik ya. Bundan dolayı acı çekiyor olabilir. Çünkü şu an üzgün, mutsuz. Diyor ki yürek acısı gibi acı yok. Düşüncelerinde karmaşa yaşıyor. Peki duygularında neler var? Duygularındaysa emin. Sen benim yıldızımsın. Yani kalbimin tek bir sahibi var. O da sensin. Çünkü burada diyor ki bilge insan kendine ait bir lambası olanları, kabuğunu kıramıyor bu kişi. Sevgisi var, duygusu var ama gösterme konusunda sıkıntı yaşıyor. Peki eylemde ne diyecek Rumi? Burası sıkıntı verdi. Tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceği ne keder gelse o zaman gizlice Allah'a yönelirsin diyor. Yani bu acının onu yükselttiğini gösteriyor burada Rumi. Yani bu acı eyleme geçemiyor. Evet, çok şey alamıyorum burada ya. Çok istiyor. Yani ne istiyor biliyor musunuz? Sizinle bir olmak istiyor. Kesinlikle. Ama bunu yapacak hani böyle gücünü alamıyorum. Peki. Aa, gücünü alamıyorum dedim. Güç kartı geldi şaka gibi. Gerçek aslan kendini fethetmiş olandır. Yani gücünü toparlaması için egosunu yenerse, bu bencilliğini, sinsiliğini yenerse burada çok güzel bir süreç olabilir. Hemen şöyle yapalım o zaman.
Şunları alayım. Bir saniye. Karar aşaması ile ilgili de dedim ya, yani ne yapmalısınız, neyi bilmelisiniz? Yani bu ilişki gerçekten bir yere gider mi? Gibi gibi. Tabii ki galiba Allah bilir de. Şöyle aşağı yukarı bir bakalım. Şu kartta bu kartlar arasındaki en büyük şans kart. Şunu gördüğümde ben bilirim bir şeyler güzel olacak. Maddi manevi. Maddi manevi. Peki siz şimdi bir karara varmanız gerekiyor. Burası tamam mı, devam mı, gelecek vaat eder mi, beklemeye değer mi gibi gibi şöyle kartlarımızı seçelim bakalım. Bize ne anlatacaklar? Almayacağım. 3 tane çok. Hemen açacağım. 2 tane tüy var arkadaşlar. Şöyle alacağım orayı. Tam bir hafiflemedir, iyiliktir, güzelliktir karara varılacak. <clears throat> Şimdi tüy biz gördüğümüz zaman meleklerin sizinle olduğunu da söyleriz. Ama der ki burası mantıklı karar verin. Yani sanki burada bir şey bitmeden, yani mesela bir huyu vardır, kötü bir huyu vardır. Onu o bitirmeden arınamazsınız. Veya bir nokta vardır, orası bitmesi gerekiyordur. O bitmeden karar vermeyin der. Burada of. Çok güzel bir çabadan bahsediyor. Karar olarak bir şeyin, bakın tekrar söyleyeceğim, bitecek ki, yani küslük bitecek veya işte bir şey bitecek ki bir şey başlasın diyor. Evet, bakın küslüğün bitmesi gerekiyor. Yani iletişimsizliğin bitmesi gerekiyor. İletişim kurulması gerekiyor. Birbirinizi beklediğinizi söyleyebilirim.
Burası evet beklemeye değer. Her ne kadar şu kart bir şeyler anlatsa da mesela bu acının bitmesi gerekiyor diyor. Şuraya bir kart daha alalım. Bir yerlerden sizi gözetliyorsa veya siz onu gözetliyorsanız, yani burada bir can yanması var arkadaşlar. Bir kere özlemden dolayı da canınız yanıyor olabilir. Bu karar aşamasında diyor canınızın yanmayacağı şekilde kararlar alın. Yani bu merak var ya, o hoş bir şey değil. Bunlarda netlik sağlayın, konuşun. Canınız yansa da netleşin diyor. Bir taraf, aslında ikiniz de çok tatlısınız ya. İki karakter birbirini tamamlayan karakterler. Ama iki tarafın da canı yanıyor. Yani birbirlerini çünkü iki taraf da merak ediyor. Tek bir taraf değil. Şimdi ne dedik? Burada bir iletişimsizlik varsa ya da yanlış konuşmalar, doğru yönlenmeler yok gibi görünüyor burada. Yeniden diyor güzel bir konuşma yapın. Hani arkayı dönmek, konuşmamak, sessiz kalmak doğru değil. İletişimsizliğin bitmesi gerekiyor. Yani burada artık diyor iletişim sağlanmalı. Çünkü adalet ancak böyle olacak. Bekleyenin kim bekliyorsa ona adım atılacak. Sevgi dolu, aşk dolu bir adım olması gerekiyor diyor. Buradaki karar bunu gösteriyor. Ve diyor ki ondan sonra rahatlama olacak. Ondan sonra emek sarf edilecek. Aşk dolu güzel süreçler olacak. Şöyle anlatayım. Burada karar aşamasında daha diyor bir yere kımıldamayın. Biraz daha bekleyin. Bir şans daha var burada. Hem de öyle böyle basit bir şanstan bahsetmiyoruz. Tamamen hayatınızı değiştirecek bir şanstan. Yani inanılmaz diyor güzel bir şanstan burada bahsediliyor. Özlem çok fazla. Ya iki taraf da özlüyor da iki tarafta da bir inat mı var? Anlayamadım bunu. Bir tarafın gerçekten yeni bir başlangıç yapması gerekiyor. Bakın burada rahatlamanız için yön belirlemeniz gerekiyor. Kararlar almanız gerekiyor. Şimdi bekleyin diyor. Sakın burayı bitirmeyin diyor. Burada çünkü bitmiş gitmiş hiçbir enerji yok. Aşk dolu dizgin devam ediyor. Buradaki sıkıntı iletişimsizlik. Bu iletişimsizliği bitirin diyor. Adil olan birbirinize karşı dürüstçe yeniden görüşmek, konuşmak, kararlar almak. İlişki formatınıza göre alın ve bunları uygulamak. Uygulamanız gerekiyor. Canınız yansa da diyor, ileriye dönük bir karar alacaksınız. Artık bunu diyor uygulayın. Siz çünkü aslında birbirini tamamlayan iki kişisiniz diyor. Çünkü bir taraf çok savaşçı, bir taraf da ona güç veren taraf olarak da göründü. Peki Rumi ne diyor? Wow, ellerin ve ayaklarındaki düğümleri çöz. Yani burada diyor ki zihinsel karmaşa yaşamayın, birbirinize yaşatmayın. İşte burada ne dedik? Doğru iletişim, doğru kararlar alın dedi Rumi. Peki bir de melek kartı seçelim bu ilişkiye dair.
Bize öğütünüz ne? Oo, çok güzel geldi. Birbirinizi seviyorsunuz, hayatı da birbirinize zindan ediyorsunuz gibi hissettim. Duygu onlusu kupa onlusuyla eşdeğer bir karttır. Yaşam seni harika ve sevgi dolu bir aileyle kutsuyor. Şimdi senin için ufukta büyük mutluluk ve duygusal doyum gözüküyor. Dedik ya, karar aşamasındasınız ve bunu pes ederek vermeyin, mücadele ederek. Doyum gözüküyor, sevdiklerine olan ahengin sağlama alındı. Başkalarına affedicilik, anlayış ve iyilik sunduğunda koşulsuz sevgiyle ödüllendiriliyorsun. Yani beklemeniz de boşa değil. Yaşadıklarınızın hiçbiri çok şükür ki boşa değil. Artık diyor zihninizdeki karmaşadan kurtulun. Kendinizi bu şeye sokmayın. Ne yapmak istiyorsunuz? Biraz iç sesinize güvenin. Çünkü sizin diyor koşulsuz sevgiyle ödüllendirileceğiniz zaman dilimi geldi. Adil olan da bu dedi kartlarım. Peki. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Çok da güzel oldu. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kaydetmeyi, oradaki sevgi butonuna tıklamayı unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın lütfen.